Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in otuz Temmuz iki bin yirmi dörtte sona erecek olan indirimli ürünlerin bulunduğu aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. altı yüz elli gramlık Aknazköy tam yağlı taze beyaz peynir yüz beş lira. Kerem marka üç yüz gramlık labne kırk dört elli. Pervin iki yüz elli gramlık tereyağı yetmiş iki lira. bin beş yüz milimlik Dost ayran otuz bir yetmiş beş. bin beş yüz gramlık Dost yarım yağlı yoğurt kırk dokuz elli. bir litrelik Dost yağlı süt yirmi bir lira. Pınar Kido yüz seksen milimlik kakaolu süt on elli. Makorolli tavuk aromalı körili noodle çeşitleri beş elli. Pınar Kido yüz seksen milimlik çilekli süt on elli. Sek yüz seksen milimlik çilekli süt on lira. Sek marka yüz seksen milimlik kakaolu süt on lira. İçimino yüz seksen milimlik süt çilekli on elli. İçimino yüz seksen milimlik kakaolu süt on elli. Söke marka iki yüz elli gramlık glutensiz un on dokuz yetmiş beş. Marmara Birlik'ten dört yüz gramlık siyah kuru sele zeytin yetmiş dokuz elli. Nesquik bir kilogramlık kakaolu tahıl gevreği yüz on iki lira. Bulut marka üç litrelik çamaşır yumuşatıcısı altmış dokuz lira. Bloom kağıt havlu altılı elli sekiz elli. Sleepy yüzlü temizlik havlusu klasik yetmiş iki elli. Beşli mister Green temizlik bezi sarı on yedi lira. Garnier'den iki yüz milimlik yüz temizleme jeli C vitamini altmış yedi elli. Asperox bir litrelik sprey sarı güç mavi güç seçenekleriyle elli dokuz elli. Duru katı sabun dörtlü paket altmış sekiz elli. Apax makyaj temizleme pedi yetmişli paket on dört yetmiş beş. yetmiş beş milimlik Colgate Max White diş macunu elli yetmiş beş. Colgate diş fırçası tekli Max White Fresh otuz yedi lira. bir litrelik Karayel kolonya altmış dört lira. Protex büyük boy yirmili çöp torbası yirmi yedi lira. dört yüz gramlık kasap fermente dana sucuk beşler Maret Aytaç farklı marka seçenekleriyle yüz yetmiş dokuz lira.
B Grill iki yüz gramlık döner piliç kırk iki elli. Dilimli hindi salam Pınar Namet farklı marka seçenekleriyle on yedi lira. Üçü bir arada, ikisi bir arada Nescafe onlu hazır kahve çeşitleri kırk beş elli. Onlu paket sütlü köpüklü üçü bir arada dokuzlu paket latte hazır kahve çeşitleri kırk beş elli. Jacobs'tan üçü bir arada, ikisi bir arada onlu hazır kahve çeşitleri kırk lira. Sırma maden suyu limon aromalı altılı paket iki yüz milimlik otuz sekiz lira. Kızılay C maden suyu limon aromalı altılı paket iki yüz milimlik otuz sekiz lira. Doğanay'dan acılı acısız bir litrelik şalgam yirmi üç elli. Kilikya'dan acılı acısız bir litrelik şalgam on sekiz elli. Yeni Kavaklıdere Efor acılı acısız şalgam on sekiz elli. V I P iki yüz gramlık kahve beyazlatıcısı otuz bir lira. Halka kalamar yüzde elli glaze beş yüz gramı kırk dokuz lira. Dilimli uskumru yüzde on glaze beş yüz gramı otuz dokuz lira. Hindi sosis yüz otuz gram Pınar Maret Aytaç farklı marka seçenekleriyle on dokuz elli. Besel'den iki yüz gramlık kase margarin klasik tereyağı keyfi yirmi dokuz yetmiş beş. Saban marka iki buçuk kilogramlık kırmızı mercimek yetmiş dört elli. Meram marka beş kilogramlık buğday un altmış beş lira. Valensi elli gramlık kakao on iki yetmiş beş. Saban marka iki buçuk kilogramlık yerli kırmızı mercimek yetmiş iki elli. Sana iki yüz elli gramlık paket margarin on dokuz yetmiş beş. Lipton'dan bir litrelik buzlu çay limon aromalı yirmi lira. Lipton'dan iki litrelik buzlu çay şeftali aromalı otuz yedi lira. Ben Natur iki yüz milimlik meyveli içecek altı yetmiş beş. Caprisun iki yüz milimlik meyveli içecek sekiz elli. Süsse portakal jöleli bisküvi yedi yetmiş beş. Juki bir litrelik meyve nektarı vişneli yirmi beş lira. Bebeto yumuşak şeker ve sakız yirmi dokuz elli. Lento çikolata kaplı sandviç kek yirmi iki elli. Cheesy peynir kremalı sandviç kraker üçlü paket on dokuz yetmiş beş. Ülker Dido çikolata kaplamalı gofret frambuaz ve karamelli dokuz yetmiş beş. Ülker Napoliten çikolata on beş lira. Kekstra çilekli kek beş lira. Ülker Taç kraker üçlü paket yirmi iki yetmiş beş.
Mısır çerezi Star Crack Croc üçlü paket yedi yetmiş beş. Patos mısır cipsi acı baharatlı otuz üç elli. Simbat yüz elli gramlık kızartılmış yer fıstığı yirmi iki elli. Toblerone ve Milka pasta dört yüz gramlık yüz kırk dokuz lira. Kaşık cips patito on sekiz lira.